Evet arkadaşlar, halı yıkıyoruz. Zehra yengem şimdi artistlik yapıyor. Şaka. Arkadaşlar şey belki görmüşsünüzdür videolarda evin giriş kapısının önüne koyduğumuz halı. Arkadaşlar bayağı bir kirlenmiş.
Ya kirlenme değil aslında. Çamurlu çamurlu.
E şey kir değil mi o? Ye- Baştan başlasana.
Niye?
Evet arkadaşlar, yeni açtım şu an. Evet arkadaşlar, bayram temizliği baş, başladı.
Evet arkadaşlar, artık yavaştan bayram temizliği başladı. Evleri temizledik aslında.
Videoyu çekemedik.
Ama videoyu çekmedim. Biraz aşırı dağınıktı çünkü. Ota falan gidiyoruz diye fazla da düzenleyememiştik.
Bodur gel oğlum gel. Bodur gel.
Tam detaylı temizlik yapınca göstereceğim.
Arkadaşlar Bodur var. Bodur göstereyim size. Gel. Bodur.
Kavuşkini de yıkadık.
Bodur.
Oraya astık onu.
Bodur.
Ne zaman yıkadım ben, niye
Bodur. Gel. Bodur gel. Bodur.
Arkadaşlar yengemde bir hız var mübarek bayram temizliği diye mi ne hızı bilemiyorum.
Bodur. Bodur.
Bak bakalım nerede?
Görüyorum.
İnci abla Bodur'u da çeksene. Bodur'u çek.
Bodur. Evet arkadaşlar, tasması kendinden büyük güzel köpeğimiz bizim, süs köpeğimiz.
Arkadaşlar her geldiğimde üstüme zıplıyor. Şöyle patılıyor. Üstüm kirleniyor.
Dur yenge. Biz buna sabun koyacağız mı?
Ha?
Oğlum.
Sabun koyacağız mı?
Oğlum.
Oğlum bak.
Evet.
İnci abla şuraya çeksene bir.
Hatırlıyor musun yenge, öbür yıkamamızda kaç kere düştüm var ya. <laughs>
İnci abla.
Oraya ne dökülmüş ya?
İnci abla. İnci abla. İnci abla.
Abla.
Bizi çeksene. Oğlum bak sen Fenerbahçe'yi tut. Tamam mı? Diğer takımlar Beşiktaş, tamam mı?
İti işkence yapıyor arkadaşlar, bildiğin sevmiyor çocuk.
Fenerbahçe doğru olursa.
Üzül, bu çocuk geldi, Caner geldiği zaman üzülüyorum o köpeğe. Neden? Çünkü her zaman işkenceye maruz kalıyor.
İnci abla. İnci abla.
Neden bu? Şımarma.
Dur dur yavrum. Bitti mi yudunuz?
Bir dakika.
Ha? Yudunuz. He, şimdi yolda suyla yüzünü yıkarım.
Birini de çekmem var.
Yeah.
Göremiyorlar ki. Bak.
Anne bildiğin kızın içine.
Bak.
İzleme. Ha?
Bak bir görüyorum yerleri.
Bizim orada tokaçla aslında.
Babaannemin orada da var hemen o tokaç denilen şeyde. Şöyle aynı et tahtasına benziyor hemen.
Ben görmedim.
Bir de sapı var. Onlar da vardı. Dedem yap halı yıkarken onların orada yapıyordu dedem, onunla vuruyordu arada.
Getir tokaçları.
Evet. Sonra gel seninle.
Dur lan.
Ne yapıyorsun? Kaldı bakayım, kaldı lan. Sen kaldırabilecek misin onu? Evet. Ayakta alkışlıyorum. Çekil oradan, içine tutayım.
Ha, hadi bari şöyle olsun. Yana doğru çevir. Gördün mü? Bu şekilde tut bunu. Hortum.
Ah!
Tut, tut şu şekilde.
Çok ağır bu. Ay cidden çok ağır bu. Beni çok kötü kokuyor.
Lafı biliyordun ya, hadi bak. Ne oldu? Yemiyor.
Evet yemiyor.
Başla. Ayağımın altından tutun.
Elim ayağım hep battı.
Videoyu İnci sen gerçekten video.
Video şu an sadece seni görüyor, beni görmüyor.
İnci sen video neresini çekiyor?
Şu arayı. Sen orada vuruyordun.
İndi paçaları. İnci ben kime diyorum? Ver ver suyu bak. İnci demir. Bunu indi.
Ne?
Yapma.
Ne olacak ki?
Yarısına kadar indi.
Yok olsun.
Bu videomun da silinmesini istemiyorum.
Yaman mısın?
Açık ve net söyleyeyim.
Sende sorun yok, bende var. Ay ben de...
<laughs> Şurayı.
Kızım hızlandırma, katmayacağım mı?
Yok be, ne hızlandım.
E ne olacak, bir şey olmaz.
Bir tane halın neyine hızlandım abartayım işte.
Aa, o zaman bayramda ikinci günü hiç çekme beni. Hani buraya ya.
İnci şımarmıyor. Onun kadar olduğunu bilmeden bilemem.
Evet. Var mısın iddiaya?
Hele onu giyersin.
Ama cidden iyi.
Ben seni kıyamam.
Ben anne onlar gibi. Şu anda ben görmüyorum ki sen görüyorsun.
İnci sana fırçanın kimin da hadi. Bitti daha bir yol gidecek şimdi. Of.
Gidecek biz. Ben gitmiyorum sanki ya vallahi. Fırça, fırça mı sürüyor?
Dayandım şu an gerçekten.
Bir sabun getirsen mi biraz ya?
Şöyle bir kaba düzen sadece şu.
Tamam ben süreyim.
Aha. Bu yavrum.
Ver ver. Ver ver. Bak şimdi. <laughs> Fırça gitti.
Ya hızlı yapmayacağım. Yüzeyini yapsan yeterli sadece.
Yengem diyecek seni elin dediği yerde Uğur kağıt. <laughs>
Yemin ederim ya yapma vallahi.
La la la.
Bunun derdi ayrı, bunun derdi ayrı. Bıktım bundan.
Ay yumuşacık vallahi. Dur terliklerimi geri alayım. Ayaklarıma sıkmış suyu. Garip hissediyorum. Var ya çok güçlü bir <laughs> Çok güçlüyüm bak tek elimle vuracağım.
Ha? Bak şunları bu şekil yap.
Sen hafif yap benim ben hafif yapıyorum. E ben de sen yap.
Beni ıslattın İnci. Harbi diyorum ıslattın İnci.
<laughs>
Yap.
Bak şimdi hop hop kalp yaptım. Yenge sen değiştirmeyelim şimdi.
Yüz kere üstünde. Lan dur kız.
Um, I am Shakira. Bam bam. Bam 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 bam. Bak bak şimdi sonsuzluk işareti oldu gördün? Bak şimdi Zehra yapacağım. Z. Dur lan iki. Hop hop. Hop. Al sana Z. Gördün?
Temiz oldu ha.
Perfect. Pek açılmadı ama biliyorum sabun koysak açılırdı.
Nasıl açılmadı? Tertemiz oldu.
Ya sabun koysak daha iyi açılır demek istiyor.
Ay biri çamur. Ya İnci.
<laughs> Ayaklarını
Tutma
Ayaklarım buraya. Ben daha demin şurada da suyu dayadım. Sen gördün mü?
Wow. Nerede Tuna?
Yıkayayım mı Mehmet Hoca'yı da baştan aşağı. Ha? Ayaklarına da mı kız?
Gel ay şuraya yanıma.
Anam! Ayaklarına düşük. Mehmet bak. Gel ayaklarına düşer.
Anne! Bak hala. Yeter gidiyor. Yeter mi bu?
Yeter yavrum yeter yeter.
Tamam. Yeter bu ya. Bayağı paslandı.
Ya değil. Ağzımdan.
Bak İnci, şimdi geliyorsun yanıma.
Ben yıkamaya
Dur o şekilde gel şimdi. Buradan tutacağım benim durduğum yerde. Suyu.
anladım şu şekil. Beynim ağrıdı.
Aha.
Nasıl çirkin? <laughs> Babuk. Abi. Aile var aile. <laughs>
Artık insanlar alıştı.
O, İzleyiciler bile kendi başına bırakıyor.
Hayır.
Babo ki kıyamete.
Tamam.
Hokus pokus divarın
Has, anam Hasan dedik. Caner şu baltayı al.
Ha?
Neredesin?
Buradayım.
Şu baltayı al orada. Oraya sereceğim bunu.
Caner gel ablam seni hazır su varken yıkayayım.
İnce onu bırak tut öbür ucundan.
Yıka.
Halını.
Yani.
Bak.
Sonra kaldırmıyor kocaman bir su var.
Buraya mı serek, şuraya mı serek?
Aa, ha ben ben bunu seni bir kere verirsem yıkamayı
Videoyu da kapat.
Bak şimdi.
görürsün.
<laughs> Kalkmıyor. Hadi şimdi başla bak. Bir, iki, üç. <laughs> Annemin içi acıyor şu an.
Omzuma alabilsem zaten onu omzuma alırım da. Islanmasını istemem.
Ah.
Bunu buraya nasıl sereceğim?
Vay be ne kadar güçlü bir.
Şunu dur.
Lan kırık nacana su kesiliyor mu?
Videoyu dur. Abim arabanın üstüne mi sersem de bunu?
Ayağımı kesiyordu.
Dur. Serim.
Evet arkadaşlar, balkonu böyle yaptık. Çamaşırlar asılı olduğu için orada göstermiyorum. Böyle. Evet. Buralar böyle. Mehmet'in oyuncağı. Koridor biraz karanlıksa duruyor. Dur bakayım. Evet. Burada böyle oldu. Evet. Her yerimizi tertemiz ettik. Odayı falan göstermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü e, kıyafetler var yani, dürmedim yatağın üzerinde. Ondan dolayı göstermeyeceğim odamı. Böyle. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun daha sonuna geldik. Dur oğlum, video çekeyim. İnce şunu al ala.
Gel Memo.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Camları sildik. Dolabı falan sildik. Tabii o temizlikleri yaparken, evi temizlerken falan çekemedik. Çünkü öğlen arası Adalet abinin o kalan yarım yere otu yolmaya gittik. Saat dörtte geldik oradan. Otu falan yolduk. Bitirdik.
Ne kadar güzel kokuyorlar.
Ondan ne?
O da sonra eve geldik. Kalan temizliğimizi yaptık. Sadece azar azar şeyler gösterebildim. Fazla bir şey gösteremedim. Herkese hayırlı akşamlar şimdiden. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Yeah.